Merhaba arkadaşlar. Parabol konu anlatımının devamıyla karşınızdayım. En son ne işlemiştik? En son e, tepe noktası bilinen parabolün denkleminin nasıl yazıldığını görmüştük. Şimdi de herhangi üç noktası verilen bir parabolün denklemi nasıl yazılır ondan bahsedeceğiz. Bakın e, genellikle bir y ekseni üzerinde olan üç nokta verildiğinde arkadaşlar bu üç noktayı aslında şu parabol tanımında verdiğimiz fonksiyonda ne yapacağız? Yerine yazacağız. Fonksiyonda x ve y değerlerini yerine yazarak A, B, C katsayılarımızı bulacağız. Dolayısıyla da denklemini bulmuş olacağız. Bir diğeri de arkadaşlar x eksenini kestiği noktalar verilen bir parabolün denklemi nasıl yazılır? Tabii bu x ekseni kestiği noktalar bu fonksiyonun nesi oluyor arkadaşlar? Sıfırları oluyor. O yüzden şöyle bir eşitlik kullanıyoruz bakın. A çarpı x eksi x bir, x eksi x iki. Burada yerlerine yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar verilen bu x bir ve x iki değerlerine daha sonrasında da üçüncü bir nokta daha verilecektir. O noktayı kullanarak da A katsayısını bulacağız. Hemen bunu bir örnekle görelim. Bakın burada bilgisayar takıldı sanırım. Ha. Şurada örneğimize bakacak olursak arkadaşlar x bir ve x iki değerlerimiz bakın eksi iki ile dört. Yani şu eksi iki x iki değerimiz dört arkadaşlar. O halde fx fonksiyonumuzu hemen oluşturalım. A çarpı x eksi x bir. E, eksi formülde var. Eksi iki de sayımız olduğuna göre burası x artı iki olacak. X eksi dört gelecek. A'yı bulmak için dediğim gibi şu diğer noktayı kullanıyorum hemen. O noktada da arkadaşlar bakın sıfıra sekiz noktasıdır burası. Dolayısıyla x yerine sıfır, y yerine sekiz yazıyorum. Fx y'miz de x yerine de sıfırları koyduğunuz zaman sağ taraf ne oluyor arkadaşlar? iki çarpı eksi dörtten bir de a'mız var. Eksi sekiz a. Yani a sayımız buradan eksi bir çıkar. Demek ki fx fonksiyonumuz neymiş arkadaşlar bizim? A eksi bir çarpı x artı iki x eksi dört olur. Diğer örneğimize geçelim. Bu örnekte yine x ekseni kestiği noktalar verilmiş. Gördüğünüz gibi eksi bir ile dört noktaları. O halde hemen fx eşittir a çarpı x eksi x bir. x birimiz eksi bir. Burası artı bir olacak. Bir de x eksi x iki yani dört olacak. Sonrasında yine bu noktayı kullanıyorum. Burası sıfıra eksi iki noktası. O halde y yerine eksi iki yazdım. X yerine de sıfır yazıyorum. X yerine sıfır yazılırsa bakın sağ taraf ne olacak? bir çarpı eksi dört. Yani eksi dört a. Dolayısıyla a'mız iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Demek ki bizim fonksiyonumuz bir bölü iki çarpı x artı bir çarpı x eksi dört olacak. Bize ne soruluyor soruda? Bakın bize tepe noktasının ordinatı nedir diyor. Yani K'yı soruyor arkadaşlar. Peki biz K'yı nasıl buluyorduk? R'yi yerine yazarak buluyorduk. R'miz kaçtır diye bakarsak eğer grafiğe. Bakın bu R sayısı eksi bir ile dördün ortasıydı değil mi? Eksi b bölü iki a'dan buluyorduk. Eksi b bölü iki a yapmaya gerek yok bu soruda. Eksi bir ile dördün tam ortası neresi olacaktır arkadaşlar? Bunların toplamlarının yarısı. Yani R'miz üç bölü iki. Peki R üç bölü iki ise o zaman K'yı bulmak için ne yapıyorum? Fonksiyonda R'yi yerine yazıyorum. bir bölü iki. Şurada yerleştirelim arkadaşlar. Bakın buraya üç bölü iki yazdım. Şuraya da üç bölü iki yazdım. Farz edelim. Ee, buradan bir bölü iki çarpı üç bölü iki ile biri toplarsak arkadaşlar ne olur? beş bölü iki. Bir de üç bölü iki yazıp dört çıkarırsak üç bölü ikiden dört çıkarılırsa o da eksi beş bölü iki olur. Ve çarpım eksi yirmi beş bölü sekiz çıkar ki bu da K sayısıdır. O isteniyordu. Geçelim hemen diğer sayfamıza. Arkadaşlar bu soru klasik, sıkça karşınıza çıkacak bir soru parabol testlerinde. Ee, burada bakın bize ne verilmiş? Parabolün denklemi verilmiş ve şuradaki bir oran verilmiş. Ne diyor? O B O A'nın dört katı diyor. Yani ben şu O A'ya K birim dersem, e, bu arada denklemin içerisinde bir K vardı. K kullanmayalım. O zaman biz oraya A diyelim arkadaşlar. Buraya A dersek eğer O A uzunluğu ne olur? O B dört A olur. Eğer O B dört A ise arkadaşlar B noktası ne olacaktır? dört A virgül sıfır diyelim oraya. B noktasının koordinatları da O B dört A olduğu için dört A'ya sıfırdır. Buradan R'miz belli aslında değil mi denk, gençler denklemde? Çünkü burada bakın A ve B sayılarımız belli. O halde R'si yani eksi B bölü iki A'sı eksi beş bölü eksi ikiden beş bölü iki olur. Peki R'miz demin de yapmıştık. Bu A ile dört A'nın tam ortası değil mi? Yani A artı dört A'nın Yarısına eşittir bu. O da ne olacak? İkiler birbirini götürürse zaten beş a eşittir beşten a'mız bir olur arkadaşlar. A dediğimiz sayı bir ise eğer, demek ki şu nokta bir virgül sıfır, bu B noktası da B noktası da arkadaşlar dört virgül sıfır olacak. beş değil. Yani bu A ve B sonuçta bunun sıfırlarıydı. Yani bizim denklemimizin sıfırları bir ile dört olacak. Burada kökler çarpımından bulalım K'yı. Kökler çarpımı neydi? C bölü A arkadaşlar. Yani eksi üç K eksi bir bölü A sayısı denklemdeki A'mız eksi bir. Dolayısıyla bu eksileri direkt götürelim. Kökler çarpımıdır. Kökler çarpımı neydi? Baktığınız zaman denklemde eksi bir ile pardon bir ile dördün çarpımı, yani dört. O halde üç K artı bir dört ise K'mız buradan ne gelecek? bir gelecek. Diğer örneğe geçecek olursak burada da bakın bir tane neyimiz varmış? Dikdörtgenimiz var. Parabolün içerisinde yerleştirilmiş. Bir kenarı da x ekseni üzerinde. A noktası verilmiş. A neymiş arkadaşlar? Eksi bire sıfır. B noktamız da bire sıfırmış. Üzerlerine yazdım. Ee, buna göre parabolümüz de x kare eksi dört parabolü. X kare eksi dört mesela şurası ne oluyor o zaman? Eksi dört noktası oluyor. Onu hemen yerleştirelim. Dikdörtgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bu bir dikdörtgense eğer şu C noktasının apsisi de ne olmalı? bir olmalı. Peki C noktası parabolün üzerinde değil mi? Evet. O zaman parabolün üzerindeki bir noktanın ne olması gerekir arkadaşlar? Bu denklemi sağlaması gerekir. Yani ben x yerine bir yazarsam y değerimiz kaç çıkacak? Yani C noktasının ordinatı birin karesi eksi dörtten eksi üç olacak. Aynı şeyi D noktası için yaparsak zaten bunların ordinatları aynı olacaktır. Orası da eksi bire eksi üç noktası olur. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şimdi bu noktanın apsisi eksi üç. Bu noktanın apsisi e, özür dilerim. Bu, bu noktanın ordinatı eksi üç ise o zaman bizim dikdörtgenimizin bir kenarı kaç birim olur şura? üç birim olur. Dolayısıyla şöyle yazalım. Burası üç birim olur. Diğer kenarımız kaç birim? Zaten biri eksi bir, biri birdi. Şurada toplamda iki birim olur. O halde alanımız üç çarpı ikiden altı birim kare olur. Hemen ilerleyelim.
Şimdi parabolle doğrunun durumlarını inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada hani deltamız var ya, delta çok önemli. Şimdi yalnız hangi delta? Direkt fonksiyonun deltasına bakmayacağız arkadaşlar burada. Bir parabolle bir doğrunun birbirine göre durumuna bakarken öncelikle ortak çözüm yapacağız. Yani ortak çözüm neydi? Denklemleri birbirine eşitleyeceğiz. Denklemleri birbirine eşitledikten sonra bakın şu şekilde düzenleme yaptığınızda bu denklemin deltası pozitifse arkadaşlar, bu denklemin deltası pozitifse eğer parabolle doğru farklı iki noktada kesişir. Nasıl? İşte şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın burada ne yapıyor parabolle doğrumuz? Farklı iki noktada kesişiyorlar. Eğer deltamız negatifse bu durumda parabolle doğru kesişmeyecektir. Aynen ikinci şekilde gördüğünüz gibi parabolle doğru birbirine aykırı arkadaşlar. Deltamız sıfırsa parabolle doğrumuz birbirine teğet olur. Aynen şekilde gördüğünüz gibi tek noktada birbirlerine değerler arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örneğimize geçelim. Bakın burada burada şöyle yapalım. Evet. Bir parabole bir doğrunun varsa kesim noktalarını bulalım demişiz. Hemen olup olmadığını anlamak için bunların kesim noktasının ortak çözüm yapıyorum. Yani denklemlerini birbirine eşitliyorum. Buradan x kare eksi üç x artı iki eşit sıfır denklemi gelecek. Bu çarpanlarına zaten ayrılıyor. X eksi bir, x eksi iki şeklinde. E buradan da köklerimiz bir ile iki gelir. Peki köklerimiz bir ile iki. Yani bizim parabolle doğrumuz arkadaşlar demek ki kesişiyorlar. Nasıl olacak? Ee, kabaca çizeyim ben. Hiç şekle girmeyelim. Örneğin şöyle bir parabolümüzse güzel çizelim. Bu parabol bir defa zaten x ekseni nerede kesecek arkadaşlar? Parabolü çarpanlarına ayırırsak eğer ayrılıyor. X eksi üç, x artı bir diye ayrılıyor. Yani eksi bir ile üçte x eksenini kesecek. Y eksenini de eksi üçte kesecek. Yani şöyle bir parabol aslında bu. Eksi bir, üçte x eksenini kesti. Y eksenini de x'e sıfır yazdığınızda bakın burada y değerimiz ne olur? Eksi üç olur. Daha sonrasında doğrumuz nasıl bir doğru? Şimdi bunu iki noktada kesecek. E, doğruyu da şöyle kırmızıyla çizelim. Örneğin doğrunun denkleminde x'e sıfır yazarsak y beş olur. Yani nereden geçiyor?
Sıfıra beşten geçecek arkadaşlar. Ee, pardon sıfıra eksi beşten geçmesi gerekir. Sıfıra eksi beş noktası şurada bir yerde. Bir de y'ye sıfır yazarsak arkadaşlar bu durumda ne olur? X beş olur. beşe sıfır eksi beşe sıfırdan geçiyorsa eğer bu doğru da şöyle bir doğru olacak arkadaşlar. Kabaca çizelim. Çok önemli değil. Görün diye çiziyorum. Şöyle devam edecek. Şöyle. Ee, işte şura neymiş demek ki? Şu nokta eksi beş. Şurası artı beşimiz. Ve kesim noktaların apsisi ne? Apsislerimiz arkadaşlar bir ile iki idi. Yani şurada x değerimiz bir. Şuradaki x değerimiz iki olacak. Çok da önemli değil şekil arkadaşlar. Şu noktaların apsisleri. Geldik diğer örneğimize. Burada da bir parabolle y eşittir ax eksi dört doğrusu birbirine teğet diyor. Yani teğetse delta ne olacaktı arkadaşlar? Deltamız sıfır olacaktı. Hemen deltayı yazıyorum. Denklemleri tabi düzenledikten sonra x kare eksi iki x eksi üç önce ne yapıyoruz? Bunları eşitliyoruz. Ax eksi dört. X kare. Şimdi ax'i diğer tarafa attık. Eksi parantezinde yazalım. Ee, a artı iki x olacak. Çünkü eksi ax geldi. Bir eksi iki x de burada vardı. Eksi üç, eksi dördü diğer tarafa atarsam artı dört diye gelecek. Şöyle bir denklem. Şimdi delta'ya geçelim asıl. Şimdi delta neydi? B kare eksi dört A C. O halde B'nin karesi yani A artı ikinin karesi eksi dört A C sıfırdır. Bu denklem düzenlenirse eğer A kare artı dört A artı dört eksi dört geliyor tam kare alınınca. Yani buradan A kare artı dört A eşittir sıfır denklemi çıkıyor arkadaşlar. A kare artı dört A sıfırsa zaten A'nın alabileceği değerler toplamı da eksi dört olur. Şöyle ki hani bu denklemin eksi b bölü a'sına bakarsanız sonuç eksi dört olur kökler toplamından. Hemen son örneklerimizle devam edelim. Burada da üç tane örneğimiz var gördüğünüz gibi. İlk örneğimiz güzel. Yeni tarz bir soru. Şimdi baktığınız zaman burada ne diyor? Bir basketbolcu elindeki topu şekildeki gibi eğrisel bir yol izleyecek şekilde yerden iki buçuk metre yükseklikteki A ve C noktasındaki A noktasından C noktasındaki potaya doğru atıyor. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir eğrisel şekil çiziyor top.
Topun potaya kadar aldığı A B C eğrisel yolunun denklemi bir parabol arkadaşlar, gördüğünüz gibi. A noktası ile C noktası arasındaki mesafe altı metre olduğuna göre diyor top yerden en fazla kaç metre yükselmiştir? Burada tabii yerden iki buçuk metre yükseklikte olduğunu söylüyor şu tam topun. Onu bir belirleyelim. Bir de A ve C noktaları arasındaki uzaklık ne kadarmış arkadaşlar? altı metre. Hemen bunları şekilde bir gösterelim. Şura iki buçuk metre. Şimdi A C arası diyordu arkadaşlar. A C arası altı metre diyordu. E burası zaten parabolün tam tepe noktası. Yani burası simetri ekseni olacak şurada çizilmiş olan şekil. E o halde buralar ne olur arkadaşlar? altı metreyi ikiye böler. Yani üç metreye. Burada x kullanmışlar. Hiç gerek yok ona. Buralar üçer metre. Yani aslında şöyle yapacağız bu tip sorularda. Şöyle bir eksen çizdiğimizi düşünürsek arkadaşlar, A noktasını orijin kabul edersek, bu durumda R'si kaç oluyor arkadaşlar bu parabolümüzün? Bakın buraya kadar geldik. R'miz üç oluyor. Bizden ne isteniyor? Top yerden en fazla kaç metre yükseğe çıkar diyor. Yani aslında K'yı soruyor değil mi? E, parabolün denklemi zaten var elimizde. R de var. O zaman K'yı nasıl buluyorduk? F R ile, yani F üç ile hesaplayacağız. X'in yerine üç koyarsam eksi dokuz artı yirmi dört, yani sonuç on beş metre bulunur. Bu arada on beş metre neresi arkadaşlar? Y dediğimiz yani şurası. Çünkü biz burayı orijin kabul etmiştik. Yani şu x eksenimiz. Böyle uzatacaksa olursak. E burası on beş metre. Fakat bize yerden yükseklik soruluyor değil mi? Top yerden en fazla kaç metre yükseğe çıkar diyor. E bu zaten eli basketbolcunun görüyorsunuz. A noktasının yerden yüksekliği de iki buçuk metreydi. O arası da on beş metre. Dolayısıyla sonuç on beş artı iki buçuktan on yedi buçuk metre olur. Hemen diğer iki örneğimiz. Ee, burada X günlük satılan gömlek sayısını göstermek üzere demiş. Bir mağazada satılan gömlek sayısından elde edilen günlük kar, bakın bu kar fonksiyonumuzmuş. Bu şekilde modellenmiş. Bir günde satılan gömleklerden elde edilen en yüksek kar kaç T L'dir diye sorulmuş. Yani bize ne soruluyor arkadaşlar burada? Bu bir, bir fonksiyon. Bu fonksiyonun alabileceği en büyük değer soruluyor aslında, karın maksimum olması. Dolayısıyla Bize K'sı soruluyor. Tepe noktasının ordinatı soruluyor. Yine R'yi buluyorum hemen. Bu arada denklem bakın standart şekilde verilmiş ama yerleri değişik. Hemen A'sı kaç bunun? Eksi dört değil mi? B'miz kaç? dört yüz. O halde eksi B bölü iki A'mız ne gelecek arkadaşlar? elli. Hemen K'yı hesaplayalım o halde. K neydi? elliyi yerine yazıyorduk. F elli. Eksi altı yüz artı elli çarpı dört yüz yani yirmi bin. Sonrasında ellinin karesi iki bin beş yüz. E dört ile çarptık. on bin. Sonuç ne olur? Şurası on bin yapacak. on binden altı yüz çıkarırsak dokuz bin dört yüz T L olur arkadaşlar. O da maksimum karımız. Şimdi son örneğimizle bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bu defa bakın e, bunun konu anlatımı olarak yazmadım. Buraya yerleştirmedim çünkü parabolle diğer bir parabolün kesişme noktalarının apsisleri çarpımı sorulmuş. Yine bir parabolle bir doğruyu nasıl çözüyorsak bunları da arkadaşlar birbirine eşitleyerek aslında varsa ortak noktalarını buluyoruz. Yine orada olduğu gibi delta'ya bakılır esasında. Hani delta pozitifse bunlar iki noktada kesişir. Şöyle olduğu gibi. Ya da işte delta negatifse kesişmezler. Burada gördüğünüz gibi. E, demek ki bizim soruda apsisler çarpımı nedir dediğine göre demek ki üstte yazdığım gibi böyle iki noktada kesişecek. Bakın üç x kareyi bu tarafa attım ortak çözümde. X kare geldi. Eksi x, iki x'i diğer tarafa attım. Eksi x oldu. yediyi de attık bu tarafa. Eksi altı oldu. Sol taraf. O da x eksi üç. X artı iki diye çarpanlarına ayrılır. Yine kökler üç ile eksi iki çıkar. Kökler çarpımımız eksi altı olur. Yine belirtmeden geçemeyeceğim. C bölü A'mız da yine neydi arkadaşlar? Eksi altı idi. Konumuz bitti. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.